Merhaba sevgili ikizler ve yükselen ikizler, Ocak iki bin yirmi beş yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Ocak ayına hızlı ve stresli bir giriş yapıyoruz. iki bin yirmi beşin ilk günleri Mars-Plüto karşıtlığı sebebiyle stresli ve yorucu olsa da Venüs'ün yücelimde olduğu Balık burcuna geçmesiyle ilişkiler ve maddi konularda biraz olsun rahatlayacağız. Bu ay on dördünde Yengeç burcunda bir dolunay ve yirmi dokuzunda Kova burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. Dolunayla güvenliğimizi ve duygusal stresle nasıl başa çıkacağımızı sorgularken Kova burcundaki yeni ayla iki bin yirmi beşe resmen giriş yapmış olacağız. Ay sonundaysa Güneş-Jüpiter üçgeniyle şans, bereket ve fırsatlar geliyor. Peki bunlar ikizler burçlarını nasıl etkileyecek? Sevgili ikizler, bu ay harcamalar, banka işlemleri, kredi, borç, miras gibi konular gündeminizde olabilir. otuz bir Aralık'ta gerçekleşen yeni ay maddi konularımızı zaten gündeme getirmişti. Bu ay genelinde ise Venüs size destek veriyor olacak. Kariyerinizde başarılarınızla dikkat çekebilirsiniz. Mars'ın sert açıları söz konusu yalnız. Bu yüzden iletişiminize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Siz zaten Merkür'ün yönetiminde olduğunun, olduğunuz için burada biraz daha e, sert çıkışlar yapmak ya da bir söylediğiniz sözün nereye gittiğine çok dikkat etmemek çok e, hoş olmayan şeyler doğurabilir. O yüzden iletişiminizde çok ama çok özenli olun. Tartışma ve gerilimlere çok açıksınız. Bu arada altı Ocak'tan Şubat ayının sonuna kadar Mars Yengeç Burcu'nda geriliyor olacak. Maddi konulara dikkat etmeniz gerekiyor. on dört Ocak'ta Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek olan Dolunay'da elinize bir ödeme geçebilir. Yatırım yapmak isteyebilirsiniz. yirmi dokuz Ocak'ta sizi destekleyen bir yeni ay meydana geliyor. Bu yeni ayla bir seyahate çıkabilir veya bir seyahat planı yapabilirsiniz ya da yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı işlerin ve iletişimin de hızlandığını görebilirsiniz sevgili ikizler burçları. Bu ay değer kavramlarınız önemli ve bunun yüzden de kararsız kişileri sevmiyor olacaksınız. Takıntılı ve platonik bir aşka da hazır olun derim. Zaten uzun zamandır birçok ikizler burcunun bu tarz şeylerden aslında yeni yeni kendini sıyırdığı bir dönemin başındasınız. O yüzden aman diyorum, takıntılı, daha önceki ilişkilerinizde benzer kişilerden uzak durmaya çalışın. Dikkat çekici bir evlilik gerçekleştirebilirsiniz. Ortak çalışmalar içinde olacağınız bir arkadaşınızla da ileriye dönük evlilik planları yapabilirsiniz. Ya da bu evlilik olmaz da insanların çok hayret edebileceği bir anda gelişen bir ortaklık olabilir.
Manevi hislerinizin sizi yanıltmayacağından emin olun. Eğer bir ilişkiniz varsa bu ay romantizm dolu günler e, sizi bekliyor olacaktır. Sürpriz karşılaşmalara hazırlıklı olun. Bekarlar gidecekleri bütün sosyal ortamlarda etrafına iyi baksınlar derim. Çünkü sosyal hayatlarınız sayesinde birçok e, fırsatlar kapınızı çalacak. Siz popüler ilişkileri tercih ediyorsunuz. Dostlarınızın, e, dostluklarınızın pekişeceği fakat aynı zamanda arkadaşlıkların da aşka dönüşeceği bir ay bu. O yüzden kafaca anlaşacağınız kişilerin daha sonra yaşantınızda farklı bir boyuta geçme ihtimali olması biraz sizi endişelendirebilir. O yüzden dikkatli değerlendirin derim. En azından bazı şeyleri deneyin tabii ki ama dikkatli değerlendirin. Bazı bekar ikizler burçlarının da din ve felsefe konularını kapsayan yerlerde karşılaşacakları kişilerden etkileneceklerini söyleyebilirim. Onların değişik fikirleri meraklı ikizlerin ilgisini cezbedecektir. Her zaman aşırı merakları kültürel anlamda partnerlerinden faydalanma yoluna gideceklerini gösteriyor. Çünkü bir ikizler için aşk aynı zamanda yaşamla ilgili bir öğreti aracı olabiliyor. Evren size hangi fırsatları sunacağını sizden daha iyi biliyor. Mükemmel bir şekilde planlıyor. O yüzden siz sadece doğru karar vermeye odaklanın. SATÜRN aile evinizde. Sorumluluklarınızı yerine getirmeniz gerektiğini, hatta sizden kesin sözler almak istediğini hatırlatmak isterim. Ev ve aile konularında sorumluluklarınızı kesinlikle ve kesinlikle asla aksatmamanız gerekiyor. Başarınız gözünüzü kamaştırmadan ailenizle ilgili görevlerinizi tam bir teslimiyetle yerine getirmeniz gerekiyor. Satürn'ün geçtiği yerlerde mutlaka ama mutlaka sorumluluk konularını çok iyi ele almak gerekir. Yorulduğunuz zamanlar olabilir tabii ki. Bu zamanlarda tabii ki dinlenin. Kalbinize ve mesanenize ve cinsel organlarınıza da lütfen bu dönem çok dikkat edin. Fakat her şeye rağmen stresin sizde yarattığı en önemli etki sizi daha güçlü ve kararlı birisi olmaya hazırlamak. Rejim konusunda daha kararlı davranabileceğiniz bir dönemde olduğunuz için varsa böyle bir düşünceniz, evet bu ay başlayabilirsiniz. Evet, Ocak ayı ile ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Güzel bir ay olmasını diliyorum. Hoşça kalın.